Milleti ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Şu an burası bayağı bir soğuk. Gerçekten ciddi anlamda ee, buraya gelişimizin sebebi arkadaşlar. Normal çeşme kumrusu yemek için geldik. Sabah bir kalktım birader. Ondan sonra dedim çeşme kumrusu yiyeceğim ben. Tamam dedim nasıl yapacağız? Arabamız yok. ee ne yapalım? Atlayalım motorlara gidelim çeşme kumrusu yemeye. <laughs> Evet arkadaşlar <laughs> Reykazi Spontane ile Şu an 100 kilometre yaptık ve bu 100 kilometrenin Karşılığında da arkadaşlar 61 kuruş yaktı Ve bu ne oluyor Şu an fullledim depoyu 61 TL'ye 100 kilometre Gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar Gerçekten çok iyi Yakıt şu devirde Enflasyonu olarak Gerçekten efsane Evet arkadaşlar şu an şöyle bir manzaradayız ve şu an ciddi anlamda çok büyük bir rüzgar var. Ve biz şu şu karşı manzaraya karşı diğer arkadaşlar şöyle bakar mısınız abi? Şimdi normalde Alsancak gitsen zaten 50-60 lira harcayacaksın. Hatta bir yüzük, iki yüzük oluyorsun Alsancağa gidince. <laughs> Dedik şehir değiştirelim en azından. Şöyle de bir makina ile geldim arkadaşlar. Yani <laughs> efsane. Arkadaşlar, Fevkalade yakıtı çok güzel. Gelişim 90 100 90-100 arkadaşlar. Ki ona rağmen çok fazla yakmadı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. RKS spontane bir Karşılaştıralım <laughs> Şöyle Evet Şimdi yaklaşık olarak ben bunu yeni almıştım Arkadaşlar Gelelim <laughs> bizim esas temel Konumuza gelelim Şu an 100 km olmuş bakın Yani biz 100 km yol yaptık <laughs> Hatta Şöyle yapalım arkadaşlar Şöyle içeceğimizi koyalım kenara Ondan sonra içme. Yani öyle fazla da zorlanmadı Yolda gelirken halde <laughs> bu kadar az yakması beni şansen şaşırttı. Gerçekten şaşırttı. Yani 61 liraya şu an değil. Hani o kadar yol yapamıyorsun. <laughs> o kadar kilometre yapamıyorsun ki ben da çok güzel yaptım. Hani diyorlar ya rodajda bin kilometrede diyorlar hani <laughs> bin kilometre olunca rodaj tamamlanıyor diyor. Abi yalan. Bin kilometre değil abi. Bu makinenin zaten 5000 bin kilometrede ancak rodaj oluyor. Yani ancak motor yağı alışıyor. Pistonlar, sekmanlar alışıyor. Şu an bu arada arkadaşlar elci kısıtmalarımız yanıyor şu an içeride. <laughs> Sıcacık içerisi. Bilerek açık bıraktım. Ama akümüzü de bitirir mi diye konusuna bakıyorum da hani zaten bu motor kilometre yapan bir motor. Aküyle yani küçük bir aküsü var ama hani gerçekten şu an fulde bakın LG ısıtması fulde gerçekten sıcacık içerisi. Yani fevkalade ve ben zaten hani burada yaklaşık olarak bir <laughs> yarım saat falan ee, duracağım. Hani elcik ısıtması açıkmış kapalıymış benim şeyimde değil zaten. Ee, normal bu motorlarda birinci kademe bile yetiyor şu anda. Elcik ısıtma biliyorsunuz kış geldi artık. Ee, hani kış geldiği için de gerçekten şey yapmamız sıcak tutmamız, ellerimizin sıcak durması önemli. 5000 kilometrede olan motorlar abi arkadaşlar bakın teline bakın bembeyaz tertemiz. Ama diğer motorlara bakıyorum ben abi. Adam çok ağır kullanmış birader. 9000 kilometrede adam <laughs> motoru daha silmemiş etmemiş, yıpratmış. Hani böyle baksınız abi 5000 kilometredeki motor şu an böyle bu temizlikte bir motor var mı piyasada? Yok abi yok gerçekten yok. Ben şunu şu an ilanı koysam size yemin ediyorum ki 47 bin liradan aşağı çıkmaz bu motor. Yani alıcısı da bulunur yani 47 bin lira satılır abi şu an Zaten buranın fiyatı 45 oldu bile. Yılbaşı zamından sonra 45 bin lira oldu. Yani mal gittikçe değeri artıyor arkadaşlar. Ne kadar kullanırsanız kullanın. Önemli olan temiz ve düzenli kullanmanız. Bakımını düzgün yapmanız. Neyse. Şöyle bir manzarayı da bakalım arkadaşlar. <laughs> yani şimdi şöyle bir manzarada da uyanmak da gibi, Ya aslında var ya ee, motor araç değil aslında ama tamamen şöyle bir e, gezintiye çıkmak e, Zaten normal şartlarda biz e, normal bir yere gittiğimiz zaman iyi yüzünü buluyoruz zaten abi Şimdi çeşme gibi bir yerde lüks ve kaliteli bir yerde takılmak mı yoksa İzmir-Alsancak gibi bir yerde takılmak mı? Ben çeşmeyi tercih ettim tabi tercih meselesi yani ee, yakıttan bahsettik Motordan bahsettik Çeşmeden bahsettik Gezmeden bahsettik Koylarından bahsedeceğiz Videonun devamı gelecek Ama böyle bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız Arkadaşlar bu videoyu destek olmanız Ve bu süreçte de Bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür teşekkürler ee, Onun dışında Videonun kapanışına geçelim Ama bu video Devamını gelmesini istiyorsanız, yardım edelim, ben çekerim abi. Hani bütün koyları gösteririm ya. Girilmeyecek, gelip bırakmazsınız. Bırakmayacak şekilde sizlere tanıtırım. Yani şu an Çeşme'ye gelip de farklı yerlerini bilmeyen insanlar var. Gerçekten var. Çeşme böyle bu koylardan bağı şey olmuyor. Bunun yerin dibi var abi. <laughs> yani... Bunun Sakız adası var. Yani Sakız Adası'na nasıl geçilir, ne yapılır, tekneler nasıl hareket edilir, nasıl tekne kiralanır, yani nasıl bir gezme yapılır. Ya bunların ince ayrıntıları vardır arkadaşlar. Yani her şey para değildir. Gerçekten para değil. Parasız da bu şekilde gezebiliyorsunuz. Bak 61 TL'ye ben çeşmeye geldim ve şu an şu rüzgar, şu tat, şu enerji. Bak öksürüyordum daha değil mi? Öksürüm geçti oğlum lan. <laughs> böyle bir yerdeyiz şu an. <laughs> Şöyle e, balta spreylerine lazım. Bir de gres yağı lazım aslında da. E, şimdi motorumuz için bu ne? Cant parlatma. Yok onlara gerek yok. Fuzülü para harcama. Şu neymiş bu kit? Lastik tamir kiti. Bu işe yarar mı diye Bu ne? Sprey cila Buna da gerek yok abi Şimdi şu Onlar işe yaramaz Balta spreyleri nerede acaba? Hemen bakalım balta spreyleri Burada yok, burada yok Hah, gres ya Sıvı gres Zincir yağlama spreyi diyor Evet, bu Bu evet. balta, fren, balata Parça temizleme. 59, 50 liraymış bu ya normalde. Ne özelliği varmış? Fren sistemleri yer alan kaliperler balatalı. Arkadaşlar şimdi iki parça ürünü aldık da. Ee, sıvı gres motorun içerisindeki yani conta kısımları var ya arkadaşlar. Onu greslemek için sıvı gres onu aldım. Bu da fren balata temizleme diyor da balta spreyi midir onu bilmiyorum işte bakacağız başka var mı diye.